Ne? Aa, kız açma bu ağzını, bir hangisine kaçmazsın.
Aa, tübe tübe.
Tübe tübe Bediye Hanım, haklı değil miyim?
Kız Meyrem. Söyle kız bir şey senin bu çocuklarına.
Ne oldu ki?
Bir şeyler derede. Aa!
Hacı Ali, Hacı Ali, paytak, öldüreceğim sizi.
De bunlar dere şeyler, mahvettiler bütün çamaşırları. Çekin, çekin çamaşırları. Çekin, çekin, lazım gene yıkayalım. Zarife! Aa, pis çocuklar.
Fatma abla delireceğim artık.
De delirdi.
Cezmi komutandan bir haber var mı?
En son Kayalı Dağı sırtlarında oldukları haberi geldi efendim. Yeni bir malumatımız yok.
Peki öyleyse. Ben biraz çıkıyorum. Bir haber alırsanız derhal bana bildirin.
Elbette efendim.
2 gün oldu komutan. Hala bir iz yok.
Vazgeçmek yok İlyas. Aramaya devam edeceğiz. Asker kalk! Yola çıkıyoruz.
Tahsin Cevat Bey'i tanıyor musunuz yüzbaşı?
Hangi Tahsin Cevat Bey'den bahsediyorsunuz binbaşım?
Bizi aptal yerine koymayın yüzbaşı. Padişah Efendimiz Abdülhamit Han Hazretlerine darbe girişiminde bulunanların başı Tahsin Cevat Bey'den bahsediyorum. Tanıyor musunuz?
Hayır, tanımıyorum.
Hakkı Bey?
Tanımıyorum.
Tıbbiyeli Mustafa'yı tanıyorsunuz ama suç ortaklarını tanımıyorsunuz. Öyle mi?
Öyle binbaşım. Sorularınız bittiyse gidebilir miyim binbaşım?
Maalesef yüzbaşı. Tıbbiye Mustafa'nın yakalandığının kesin olarak gizli tutulması gerekiyor. Bu yüzden sorgusu bitene kadar sizi misafir etmek durumundayız.
Oo, hayırlı günler Tevfik.
Hayırlı günler Ramiz Efendi.
Ha, oğlanı sünnet mi ettirdin?
Öyle.
Haydi, hayırlı olsun.
Sağ olasın kardeş. Allah sizin de kızancıklara nasip etsin.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Yumurtanın sarısı gitti, şeyin yarısı gitmedi, de bu kadar gitti. Ama artık erkek oldur, erkek. Ha, haydi bakalım, haydi.
Haydi, hayırlı günler.
Hayırlı günler. Hasan.
Süler Ramiz Baba.
Hasan, bu kızacıklar.
Neredeler?
Ya bir yerde değiller, gel başka bir şey soracağım.
Ha, sor Ramiz Baba.
Bu kızancıklar sünnet oldular mı?
Yok, olmadılar.
Olmadılar mı? Niçin olmadılar?
Olmadılar çünkü daha ufak onlar Ramiz Baba.
Nesi ufak Hasan? Ha? Nesi ufak? Ufak değil. Amama almazlar onları.
Hangi hamama?
Karılar hamamına. Çünkü ufak değil. Değil. Ha, geldiler. Ya Meyran, kızancıklar gelen gelen.
Hayırlı günler Ramiz Aga.
Hayırlı günler.
Hayırlı günler abi.
Nereden bile?
Çamaşır yıkamaya gitmiş idik ama...
Ne oldu Meyran, ne oldu?
Delireceğim ben Ramiz Aga artık. Ne süleyem.
Gene ne yaptılar?
Ne mi yaptılar? Dereye işidiler abi.
Nereye? Nereye işediler?
Dereye Ramiz Aga.
İşediler demek. Hepsi birlikte.
Öyle ya Ramiz Aga, rezil ettiler beni. Artık ben bilmem ne yapacağım. Koskoca eşek oldular.
Meyran, ben bilim. Ne lazım yapan? Ben bilim.
Ne?
Şimdi onlar ne vakit bile yaramazlık yapmayacaklar. Ne vakit erkek olacaklar o vakit. Ne vakit?
Ne vakit?
Sünnet oldukları vakit.
Sünnet mi? Ha.
Sünnet, sünnet.
Sünnet mi? Ya sünnet.
Sünnet.
Doğru değilsin Ramiz Aga. Ey.
Haydi Meyrem. Sen şimdi al kızancıkları Meyrem git. Biz her şeyi hallederiz.
Ey.
Hasan'la. Haydi.
Hadi yürü. Görüşürüz. Yürüyün önümden.
Dere geliyor dere, ya lelel ya lelel, kumunu sere sere Ya lelellim. Al beni götür dere ya lelel ya lelel, yarın olduğu yere ya lelellim. Amanin aman aman zamanin zaman zaman bizim düğün ne zaman ya lelellim. Amanin aman aman zamanin zaman zaman bizim düğün ne zaman ya lelellim.
Mahmut.
Efendim?
Mektup gelmiş midir?
Bana gelmedi, sana geldi mi?
Oh be Mahmut, sana lazım gelsin mektup değil bana.
Kimden?
Ya Alex'ten. Değil mi, Alex'in mektubu lazım idi gelsin peşin sana. Sonra sen veresin bana o mektubu.
Doğru.
Şükür. Geldi mi?
Gelmedi.
Niçin?
Daha gelmez. Erken telgraf mı bu?
Değil.
Değil.
Kızlar! Kızlar bitti mi işiniz? Hadi bittiyse işiniz toparlanın gideyiz. Zarife?
Efendim ana.
Duydun mu ne dedim? Haydi toparlanın gideyiz dedim haydi.
Haydi.
Nereye dede?
Hiç biraz bile dolanayım çıkayım.
Dimitri gelen var. Durun. Bu arabayı Hristof gönderdi. Haydi gelin alalım silahları.
Hayırlı günler Baytar Efendi.
Sana da Muhtar Efendi. Oo Zarife. Neredesin be küçük kızcağımız bizim? Nasıl be yavru? Bak. Baytar dede ne getirmiş sana bak. Bak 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 bak. Bak, bak bu şekerleri. Al bakalım ya. Muhtar Efendi. İsteyim seninle biraz konuşalım.
Ne oldu be Baytar Efendi?
Haydi. Hadi gel karşıya çıkalım. Hadi.
Çıkalım Baytar Efendi.
Gel.
O dime. Yağmış o dime. Ya. Hah, amcasının kaymakamı geri. Hasan.
Ben süleyeceğim.
Hasan.
Hayırlı sabahlar Ramiz amca.
Hasan.
Ben süleyeceğim.
Hayırlı sabahlar amcasının kaymakamı.
Enişte, isteyim bir şey söyleyeyim sana.
Hasan. Amcasının kaymakamı. İsteyen bir şey söyle. Hasan.
Ben düşündüm.
Hasan.
İsteyim kızancıkları sünnet ettirem.
Bak şimdi. Hani ben söyleyecektim?
Sünnet mi?
He, sünnet. Ama o düşünmedi, ben düşündüm.
Çok iyi düşünmüşsünüz Ramiz amca. Hasan.
Benim.
Eğer iznin olursa çocukları ben sünnet ettireyim. Ne de olsa babaları severim, öyle değil mi?
Eğer iznin olursa kızancıkları ben sünnet ettirem. Ne de olsa dayıları sayılırım, öyle değil mi?